Yaşasın Hayat başlıyor. Hanımlar beyler merhabalar. Bugünkü Yaşasın Hayat podcast'imizin konusu yürüyüşün faydaları, fiziksel, zihinsel ve ötesi. Yaşasın Hayat başlıyor. Yürüyüşe çıktıktan veya dışarıda vakit geçirdikten sonra nasıl hissediyorsunuz? Daha az stresli, daha odaklı ve daha rahat hissetme eğiliminiz var mı? Öyleyse bu bir tesadüf değil. Ya da belki yürüyüş yapmayı denemediniz. Yürüyüş hem fiziksel hem de zihinsel olarak çeşitli faydalar sunar. Bazı faydalar anında olabilir sevgili arkadaşlarım. Kan basıncında ve stres seviyelerinde azalma, odaklanma ve bağışıklık fonksiyonunda artış gibi. Buna karşın kilo kaybı ve depresyonda azalma gibi diğer faydalar zamanla gelişebilir. Fiziksel sağlık faydalarını anlatmak istersek sevgili arkadaşlarım, yürüyüş bacak kaslarındaki gücü arttırmaya yardımcı olur. Ana kaslarda stabilite sağlar ve denge becerilerini geliştirir. Arazi ne kadar eğimli ise tırmanma yoğunluğundaki bir artışla birlikte daha dik bir arazideki yönetim için daha fazla kas çalıştırıldığı için daha fazla denge ve çekirdek gücü gerekiyor. Tırmanırken bacaklarınızdaki daha büyük kaslarda quadriceps kası, kalça kasları, hamstringler ve baldırlar gibi kaslar aktive olur. Ve inişte de kalça kaslarınız ve quadricepsleriniz öne düşmenizi önlemek için çok çalışır. Engebeli arazi daha küçük dengeleyici kasların çoğunun çalıştığı anlamına gelir. Bu da genel olarak stabiliteyi ve dengeyi arttırır. Yürüyüşün yoğunluğu, bir mahalledeki basit bir yürüyüş yolundan zorlu bir dağ tırmanışına kadar yürüyüşü tüm yetenekler için ve her yaştan erişilebilir kılan, yürüyüş yapan kişinin yeteneğine uyacak şekilde değiştirilebilir. Patika ne kadar yüksekse kalbiniz o kadar çok çalışır ve bu nedenle potansiyel kardiyovasküler faydayı arttırır. Ruh sağlığı faydalarına geldiğimizde araştırmalar irtifa farklılıkları olan dağlık alanlarda yürüyüş yapmanın değerlik, zevk, sevinç veya mutluluk ve sakinlik duygularını arttırabileceğini ve kaygı ve yorgunluk duygularının yürüyüşten hemen sonra azalabileceğini göstermektedir.
Örneğin bir çalışma dışarıda yürüyüş yaptıktan sonra tükürükte daha düşük kortizol, yani bir stres hormonu seviyeleri gibi stresle ilişkili yanıtlarda bir azalma olduğu gösterdi. Stanford Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tarafından yapılan bir araştırma, doğada zaman geçirmenin ruminasyonu veya olumsuz duygularla ilgili tekrarlayan düşünce kalıplarını azalttığını gösterdi. Aynı zamanda doğada zaman geçirmenin zihinsel refahı arttırabileceğini ve kentsel alanlarda yaşayan insanlara olumsuz düşünce kalıplarını azaltmak için ihtiyaç duydukları rahatlığı sağlayabileceğini göstermiştir. Aslında çalışma katılımcıları beynin geri çekilme ile ilişkili bir parçası olan ve hem sağlıklı bireyler hem de depresyon yaşayanlar için ruminasyonla bağlantılı olan subgenual prefrontal korteks beyin aktivitesinde bir azalma yaşadılar. Dahası doğada olmak kaygıyı azaltır ve biliş ve duygulanımda artış veya hisler ve duygularda artış gibi bazı faydalar içerir. Doğada olmak, deneyimlediğiniz ana daha dikkatli olma ve anı yaşama fırsatı da sağlayabilir. Ayrıca stresi ve kan basıncını düşürmesi gibi. Nasıl başlanır? Açıktır ki doğada vakit geçirmek bizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha iyi hissettirme gücüne sahiptir. O halde başlamak için ne yapabilirsiniz? Öncelikle yakınınızdaki daha tanıdık patikalarda daha kısa yürüyüşlerle başlayın. Bu başlamanızı kolaylaştıracaktır. Daha sert tabanlı ayakkabılar, engebeli ve potansiyel olarak kaygan arazide daha dengeli bir tutuş sağlayarak ayaklarınızı desteklemeye yardımcı olabilir. Yürüyüşe özgü ayakkabılar her zaman idealdir sevgili arkadaşlar. İyi bir çift ayakkabı yürüyüşe başladığınızda ve daha az bacak gücünüz ve genel stabiliteye sahip olduğunuzda ayak bileği yaralanmalarını veya düşmelerini önlemeye yardımcı olabilir. İdeal olarak bu ayakkabıların su toplanması potansiyelini azaltmak için ayak tabanına ve bütününe uygun olması gerekir. Bol sıvı ve birkaç atıştırmalıkla çok uzun süre dışarıda kalacağınızı düşünmeseniz bile hazırlıklı olun ve havaya uygun giysiler giydiğinizden emin olun. Soğuk iklimlerde sıcak kalmanıza yardımcı olmak için kat kat giyinip ve bulutlu günlerde bile güneş kremi sürmeyi unutmayın. Akıllı telefonunuzdaki bir harita veya uygulamayı kullanarak gideceğiniz rotayı net bir şekilde anlayın. Daha da iyisi yürüyüşe size eşlik etmesi için bir arkadaşınızı da getirin.
Bu, zamanı daha eğlenceli hale getirmeye ve bağlantı duygularınızı geliştirmeye yardımcı olabilir. Bu, pozitif zihinsel sağlık için de önemlidir. Acil bir durumda nereye yürüyeceğinizi birisine bildirmeniz de önemlidir. Yolun adını ve konumunu ve ne zaman dönmeyi beklediğinizi belirtin. Kendinize bir şans verin. Doğa yürüyüşünü bir deneyin ve fiziksel, zihinsel ve duygusal olarak nasıl hissettirdiğini görün. Hiç değilse size günlük yaşamı karakterize eden ekranlardan ve teknolojiden uzaklaşma ve enerjinizin daha çok doğaya ve çevrenize odaklanma şansı verebilir. Bu da gününüze bir anlık dikkat getirebilir. Evet sevgili dostlar, Yaşasın Hayat'tan da bugünlük bu kadar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.